Dede, paylaşmak nedir?
Efendim yavrum. Paylaşmak nedir? Gel bakayım yanıma. Paylaşmak, kalbinden kopanı verip gönül kazanmaktır. Çünkü en büyük servet insan biriktirmektir.
Servet nedir?
Servet bazen babadan kalma bir saat olur. Bir çocuğu okutur. O çocuk büyür, onlarcasını okutur. Sermaye paylaşınca servet olur.
Sermaye nedir?
Sermaye emeğin hak ettiği değerdir. Başarı onunla gelir.
Başarı nedir?
Başarı inançla çalışıp helal kazanç edinmektir.
Kazanç nedir?
Kazanç paylaştıkça kazanılan gönüllerdir. Gönül birliğiyle aynı gülümsemede buluşan yüreklerdir.
Kurulduğumuz ilk günden bugüne sizden aldığımız gücü yine sizinle paylaşıyoruz. Birlikte kazanıyoruz, birlikte başarıyoruz. Ziraat Katılım. PaylaştıkçaDahaFazlası.